Aloğluyam, ummanıyam, şöyle bir niyetim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır.
Muhittin Bey.
Fark etmiyor. Konuştuk aynı şeyleri.
Evet.
Federasyon olarak çünkü.
Peki o zaman.
Yani.
Sayın Başkan, çok değerli kurum başkanlarımız, değerli canlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Özellikle Adalar Cemevimizin yönetim kuruluna, başkanına bugün bizleri misafir ettikleri için teşekkür ediyorum. Adalar Cemevimiz on yıldır Alevi Vakıfları Federasyonu üyesi olarak çektikleri zorlukları, sıkıntıları yakinen biliyoruz. Buradaki erci misil noktasında devletin gerçekten ciddi baskılar uygulayarak aldıkları o yüksek vergileri bir önceki yönetici arkadaşlarımız tabii emeklerine sağlık, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Çok zorluklarla yönetim bu erci misili ödeme noktasında çok zorluklarla ödeyebildi. Bugün Diyanet'e ödediğimiz katrilyonlarca vergilerimizin kurşun olarak bize geri döndüğünü de yakinen biliyoruz. Nereden dönüyor bu kurşunlar? Yakın zamanda yaşadığımız olaylardan biliyoruz. Hala, hala Diyanet, Alevi Vakıfları Federasyonlarını, vakıflarını, derneklerini tanımamazlıktan geliyor. Yıllardan beri hukuk noktasında sürdürdüğümüz davaların iç hukuku bitirdikten sonra şu an uluslararası hukuk düzeyinde davalar görülüyor. Yani biz Aleviler olarak altı maddelik taleplerimizi, yaşam hakkı olan o taleplerimizi istediğimizde maalesef ülkemizdeki hukukumuz bize bunları reva görerek vermediler. Şu an uluslararası düzeyde devam ediyor. Şimdi son dönemlerde gençlerin üzerinde oynanan ciddi oyunlar var. Bilhassa bu oyunların içerisinde gençlerin üzerinde oynanan oyunların içerisinde gençlerimizi yabancı madde bağımlılığı noktasında başta Gazi'de, Ok Meydanı'nda, Gülsuyu'nda, bugün de Tuzla'da bu oyunlar oynanıyor. Önce gençlerimizi hapçılığa alıştırıyorlar kullanım noktasında, sonra onları uyuşturucu tacirlerle birlikte satış elemanları olarak kullanmaya başladılar. Sonra da o bölgelerde kurdukları çetelerle gençlerimiz üzerine kurşun yağdırıyorlar. Yani ciddi oyunlar oynanıyor. Bilhassa kurumlarımız başta olmak üzere ailelere burada çok ciddi görevler düşüyor. Yakın zamanda Aydınlı'da, Tuzla Aydınlı'da yaşadığımız çok ciddi olaylar yaşadık.
Gençlerimizin bıçaklanarak, silahlarla vurularak ve evlerine ciddi baskılar yaparak e, kaç gündür e, uğraştığımız olayların başında geliyor. Onun için Türkiye'de bu yaşanan oyunların önüne geçmek adına başta kurumlarımızın bir araya gelip birliğimizi sağlamamız lazım. Artık şu ayrılık lüksünden vazgeçmemiz gerekiyor. Bizler köylerimizden metropollere gelen Alevi toplumları olarak, yani aynı şehirden gelen insanlar bile metropolde birbirleri tanımadan bulundukları alanlarda inançlarını yapabilmeleri noktasında kimimiz dernek kurduk, kimimiz vakıf kurduk. Bunların çatısı altında bütünleştik ve isimlerini de farklı farklı isimler koyduk. Sonra da birbirlerimizi tanıdıkça bugün Türkiye genelinde ortalama bin sekiz yüze yakın inanç kurumumuz var en azından. Bunların yanına köy dernekleri de katarsanız üç bin dört bin üzerinde böyle bir sayıya ulaşabiliriz. Şimdi bir anda bunların tümünü bir araya getirmek gerçekten zor. Ama ortak noktamız nedir? Ortak noktamız Alevi inancına mensup insanlarız. Ortak noktamız yoldur. Ortak noktamız gerektiğinde bir anda birleşebilmeliyiz. Tabii ki vakıflar federasyonlaşmalı, dernekler federasyonlaşma, e, federasyonlaşmalı. Akabinde konfederasyonlarımızı, üç çatı örgütlerimizi kurarak sorunlarımızı da ortak akıl yoluyla çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Değerli canlar, değerli kurum başkanlarım, diyorum ki bizim desturumuzda, inancımızda kin, şiddet, cebir ve nefrete yer yoktur. İncinsek de incitmemeliyiz. Bu ilkelerimizi yaşamımız boyunca tabii ki sürdürmeliyiz. Bizler bu ülkede güçlenirsek, birlik beraberlik sağlarsak bu yıllardır talep ettiğimiz hakları da rahatlıkla alabileceğimizi düşünüyorum. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Turan Bey sen misin?
Küçük bir şeyler demek istiyorum.
Kısa kısa olsun çünkü program bitiyor. Z şeyde seni de alalım.
Peki efendim, peki.
Saygıdeğer pirler, saygıdeğer kurum başkanları, anabacılar, saygıdeğer canlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bendeniz Kartal Cemevi'nden buradayım. Sayın İsmail Başkan'la birlikteyiz. Herkes çok dolu, çok güzel şeyler konuştular. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu bugün burada bize ev sahipliği yapan Sayın Zeki Başkan ve yönetici arkadaşlarına da çok teşekkür ediyorum. Bu başlangıcı çok önemli buluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum bir kez. Saygıdeğer dostlarım, bendeniz Kartal Cemevi'nden inanç ve kültür alanında hizmet etmeye çalışan Allah'ın kemter bir kuluyum yani. Yönetici de demiyorum kendime.
Şimdi burada çok güzel görüşler geldi. Saygıdeğer abim dedi ki işte Cemil Rükeri değişse, benim pirler burada, ben onların yanında konuşmayacağım ama izledim, bir şeyi söyleyeyim. Şimdi bu yola girenin malı, çıkanın canı, eskide çok çetin, çetrefilli. Yani Alevi yolu zor bir yoldur. Zaten zahmetli, çileli, Hak Muhammed Ali yoludur.
İnanca girmiyor.
Dolayısıyla da onun dedeler, pirler tartışacaktır ama onu çok bilmiyorum. Yani böyle bir tiyatral bir ortama bürüneceğine inanmıyorum, zannetmiyorum. Görüşümü söylüyorum sadece. Bir de ben Alevi kurumların bir konfederasyonda mutlaka buluşmasını istiyorum. Bugün Irak'ta yapılanları görüyorsunuz. Bir Bahavi, Emevi zihniyetine dayalı gerçekten yerlerde hortladı çıktı, geliyor bize doğru. Biz birlikteliğimizi çok iyi sağlamalıyız, birlikteliğimizi kurmalıyız, iri diri bir olmalıyız diyorum. Hepinize saygıyla selamlıyor, saygılar selamlar efendim. Sağ olun.
Yüksel'e de verirsin kendini. Kısa kısa olsun arkadaşlar.
Zaten kısa kısa konuş.
Saygıdeğer başkanlarım, inanç önderim, önderlerimiz ve değerli canlar. Gerçekten anlamlı bir gündeyiz. E, federasyonların, e, ben Arnavutköy Cemevi Başkanı Yüksel Yılmaz.
Kendini, kendini tanıt.
Aslen Ardahanlıyım. Az sonra dedem söyledi, ona da değineceğim. Başkan kısa dedin ama bunu biraz uzatacağım. Bana opsiyon tanı. Aynı zamanda Alevi Dernekler Federasyonu'nda başkan yardımcısıyım. Rıza Başkanımız da burada. Yönetim kurulu arkadaşlarımız da var. Tabii Alevilerin tek çatı altında birleşmesini herkes gönülden istiyor. Birleşmeliyiz. Onda hiç şüphemiz yok. Cumhurbaşkanının nasıl olacağını arkadaşlarımız söyledi ama ben seçim konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Önümüz yaz geliyor arkadaşlar. Bizim Alevi toplumu kurtarılmış bölgede zannediyoruz kendimizi. Aslında öyle değiliz. Çok zor dönemden geçiyoruz. Çember daralıyor. Herkesi dikkatli olmaya çağırıyorum. Özellikle bu seçimde hiç kimse bir kere e, tatile gitmesin. Bizde böyle bir hastalık var. Sandık koruma yok. Seçimde yok ya önemli değil zaten bizimkiler kazanamıyor. Biz gitmeyelim. Çoluk çocukla beraber gidelim tatilimizi yapalım. Bu düşünceden bir an önce kendimizi alıkoymalıyız. Az önce dedem söyledi. Gerçekten biz yöneticiler olarak çok zor günler geçiriyoruz. Belki herkes yani pazarı var, cumartesi var ama bizim ne pazarımız var ne cumartesimiz var. Helal hoş olsun, önemli değil ama ne olur önümüzde iki tane çok ciddi anlamda seçim var. Bu seçime çoluğunuzu, çocuğunuzu, hatta duyarlı komşunuzu bile şu bölünmüşlüğün önüne geçebilecek bir cumhurbaşkanlığı seçebilmemiz için çaba göstermeliyiz.
Musul'da olan olayları görüyoruz arkadaşlar. Ama benim buradan hükümete bir çağrım var. Hepimiz aynı gemide yaşıyoruz. Aynı gemide yürüyoruz. Bu gemi su alırsa hepimiz batarız. Alevi'nin inançında bulunan insanların sinirleriyle fazla oynamak da kimseye bir yarar getirmez. Gerçekten çok özverili davrandık. Hep öldürüldük, asıldık, kesildik, yüzüldük. Ama artık yüzülmek falan istemiyoruz. Ama şu da bir gerçek. Şu andaki asanlar, kesenler öylece değil arkadaşlar. Allah yücedir değil, Allah ekber deyip İslam inancındaki insanları kesen insanlar. Onun için çok daha birlik olmak zorundayız. Yani tabii şu anda değineyim İsmail Başkan.
Biraz hızlı olsun.
Sona kalan dona kalıyor ama müsaade Damal'daki Damal'daki cemevlerini yapan Gülcemal Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Program da olacak ama.
Şimdi yeni bir kardeşimiz seçildi. Engin Gülen, ama orada dedem anlattı, doğrudur. Ama bu sadece Damal'da değil. Damal'da ve Damal bölgesinde Ardahan'da yirmi dört tane köyümüz var. Burada gerçekten çok yoğun nüfusumuz yaşıyor. Benim köyüm Koyunpınar Köyü bin beş yüz nüfus yaşıyor şu anda. En az yaşayan beş yüz tane nüfus var köylerimizde. Burada hoca sıkıntısı var, dede sıkıntısı var. Hoca sıkıntısını çözmek zorundayız. Bunları zaten dedelerimizle konuşacağız. Ve ben ayın dördünde gidiyorum. on beşine kadar oradayım. Federasyon temsilcisi olarak bu konuları orada işleyeceğiz. E, muhtarlarla, belediye başkanıyla randevu aldık. Toplantılar yapıp bunu bir an önce yüz üstüne çıkaracağız ama Sivas'ta, Erzincan'da daha işler acısı. Ben Hafik'e gittim. Hafik'te kışın birer tane köylü kalıyor. Belki bazıları mezra olmuş, hiç kalmıyor. Oralarda cemevlerimiz var ama e, tabii ki kapalı olacak. Sadece turistik anlamına gidiyor.
Efendim Özlem.
E, sürede kısıtlı olduğu için aslında söyleyeceğim çok şey var ama e, öncelikle Alevi Birlikteliğinin Hak Muhammed Ali yardımcısı olsun.
Efendim Özlem. Merhaba. Dinliyorum. Biz toplantıdayız, dinliyorum. Ben seni dinliyorum ha.
Ta küçüğümüzden büyüğümüze birlik olmak zorundayız. Yine söylüyorum, çember daralıyor. Ben zenginim, benim ekonomim iyi, benim çocuğum avukat, benim çocuğum mühendis değil arkadaşlar.
Tamam. Ben de zaten senaryoda bugünkü çekimi bu çarşamba verirsin benim programı, anladın mı?
Eğer bu Emevi zihniyeti Musul'da yaklaştı. Musul'dan burası çok uzak değil.
Şimdi biz adada çekim yapıyor çocuklar.
Bir gün kapıyı çalırsa çok geç olur.
Bütün Alevi kurumlarıyla.
Geç olmadan uyanmalıyız.
Bu hafta bunu verirsin, tamam mı?
Cemevlerimize, yöneticilerimize ve çoluğumuzu, çocuğumuzu, örf ve adetlerimizi Hak Muhammed Ali yoluna çağırmaya davet ediyorum.
Anladın mı? Ya etkinlikte şimdi biz toplantıdayız ya adada.
Saygılar sunuyorum.
Bu çatının altında birleşse gelip bir şey olmasa artık siz içinde misiniz dışında mısınız bilmiyorum ama.
Peki, tabii. Şimdi bu soruyu anladım. Ee, arkadaşımız
Vakıfların, derneklerin, federasyonların birleşmesi ile ilgili bir çalışma, bir program var mı? Yoksa bu bir temenni mi?
Şimdi yasal anlamda her federasyon hukuksal olarak bizi bir araya getiremiyor. Vakıflar Federasyonu ayrı bir e, yasal statü gerektiriyor. Dernekler Federasyonu ayrı bir yasal statü getiriyor. Bizim bu çabamız bir konfederasyonda buluşmak. Yani yan yana gelmeyi başarmak. Önemli olan adımızın işte e, Alevi Birliği deyip tek bir çatıdan ziyade bütün grupların aynı talepte buluşabilmesi. Sorun onu. Yoksa bir çatı kurarsın, aşağıda yine çatlar. Öyle değil. Biz adı Pir Sultan olsun, adı Cem Vakfı olsun, adı Hacı Bektaş olsun, Hubyar olsun, hiç sorun değil. Alevi taleplerinde Alevi duruşla birlikte olmak istiyoruz. Mesela biz daha çok demokrasi güçlerini dışlayan değil. Mesela bazı e, derneklerimiz geçmişte miting yaptılar. O mitinglere baktığın zaman bir sol söylemli miting havasındaydı. Adı Alevi mitingiydi ama sol siyasi talepler öndeydi. İşte seçim barajı yüzde beşe düşsün, hakların kardeşliği şöyle olsun, böyle olsun falan. Biz bunlara karşı değiliz. Ama biz Alevi taleplerini Alevi söylemle gerçekleştirelim. Eğer bir Alevi mitingi ise o gün orada herkes Alevi olsun. Biz Hrant Dink'in yıl dönümünde gidiyoruz, hepimiz Ermeniyiz diyebiliyoruz. İşte bir Kürt katliamı olduğunda Kürt olmasak dahi gidip hepimiz Kürdüz diyebiliyoruz. O anlamda bizim de yılda bir kere diyelim bir talep mitingi yaptığımızda sosyalist arkadaşlar, Kürt arkadaşlar veya başka partide arkadaşlar kendi bayrağını değil, biz hepimiz bugün Aleviyiz. Alevilerin haklı verilsin diyebilsin anlamında. İşte bu teknik konularda da çalışmamız devam ediyor. Mesela Diyanet konusu, zorunlu din dersleri, bu e, cemevlerinin yasal statüden sonraki alacağımız devletteki kadrolarda bazı arkadaşlarımız biz istemiyoruz diyorlar. Böyle e, sıkıntılar var ama temel konularda biz zaten beraberiz.
Yani bir çalıştay var, temenni değil, bir çalıştayınız, bir çalışmanız var.
Bu, bu çalışmanın bir ayağı. İstanbul'daki cemevlerini biz bir Kartal'da toplamıştık. E, Alevi Vakıflar Federasyonu ama bugün Alevi Dernekler Federasyonu olarak ilk adada toplanıyoruz. Belki Ankara'daki federasyonla Ankara'da, İzmir'de toplanırız. İki kutsal değerimizin olduğu yerde bu sene toplantı gerçekleştireceğiz. Birisini Abdal Musa'da, ikincisini Hacı Bektaş'ta. Orada belki Hacı Bektaş'ta bu sene büyük bir Alevi mitinginin çalışmasını ve duyurusunu yapabiliriz. Bu sene meclis açıldığında belki meclisin önünde bu taleplerimizi dile getirmek istiyoruz. Yani bizim artık hükümetin seçim üzeri Alevilerin de haklarını vereceğiz gibi söylemlerine artık inanmıyoruz. İnandırıcılığını yitirmiştir. Biz sokakta güçlü olmak zorundayız. Ama Ali Rıza Dede'nin dediği gibi provokasyona doğru gidecek sokak eylemlerinde değil, taleplerimizi dile getirebilecek sokakta olacağız. Başka sorusu olan arkadaşlar, evet bir kardeşimiz buyur.
Benim bir şeyler sorayım. Evet, ben bu konfederasyon meselesine çok seviniyorum. Ee, bir genç olarak diyeyim. Ee, çünkü bizim karşımıza bir e, Bir şekilde çıkıp bu şeyle bu şekilde çıkıyorlar. Diyorlar ki yani siz birlik değilsiniz, biz kimi muhatap alacağız gibilerinden. Aslında böyle kendilerine aynaya bakmadan söylüyorlar bunu. Çünkü kendileri bir, bir ucu ta Pensilvanya'da olan bir bölünmüşlükleri var aslında. Onlarca cemaat var, onlarca ayrı dernekleri, vakıfları da var onların ama e, biz en azından bu kısmını kapatmış oluruz. Bizim muhatabımız kim demezler. Bir, e, tek bir şekilde cevap vermiş oluruz. E, bir de gençlerin cemevlerine gitmemesi meselesiyle ilgili olarak da ben kendi neslimden ve benden sonrakiler için apolitik olduklarını çok fazla düşünüyordum ve çok fazla umutsuzdum. E, ama Gezi olayları bence apolitik olunmadığını aslında gösteren bir şeydi. Belki Alevi gençliği için de böyle Gezi Parkı gibi küçücük bir kıvılcıma ihtiyaç vardı. Ee, belki böyle bir şey, belki bir söz, belki bu IŞİD meselesi bizi birleştirecek bir şeye dönüşebilir ve Gezi'nin bir örneğiyle belki Alevi gençliği için de görülecek bir şey olacak diye düşünüyorum. Ee, biz şehirleşmeyi, haklarımızı aramayı yeni öğrendik. Çünkü e, dedemin bahsettiği bin dokuz yüz seksen beş yılından bahsediyor. Birlik hiç yok o dönemde. otuz yıllık en fazla bir şehir geçmişimiz var. Haklarımızı aramayı daha fazla öğreneceğiz. Şehir kültürünü aldıkça, birleştikçe bence daha fazla şeyler yapacağız.
Evet. Alevi gençliğinin için bütün cemevi başkanlarımız mümkün olduğu kadar gençliğe kapılarını açıyor. Yani ben de Kartal Cemevi'ni yönettiğim için biliyorum. Tabii gençliğin biraz daha beklentisi Alevi gençliği tabii apolitik değil. Daha çok e, sol demokrasi mücadele içerisinde nereye bakarsanız Alevi gençliği var. Özellikle son Gezi'den bahsettiniz. Gezi'den bugüne kadar katledilenler de bir tesadüf değil. Hepsi Alevi gençleri. Tabii Alevi gençleri cemevlerine çekemiyoruz derken gençlerimizin biraz daha e, daha eğitimli, daha e, Aleviliği ön plana almaları gerekiyor. Demokrasiye giden yolda hep mayınlar vardı. Bu mayınları hep biz Alevilere temizlettiler. Bundan sonra mayın temizleyen olmamalıyız. Eğer demokrasi herkese lazımsa, Sünnisine, Şafisine, Hanbelisine, Hristiyanına, Yahudisine bu mayınları hep birlikte temizlemeliyiz. Mayınları biz temizliyoruz, yönetimin başına onlar oturuyor. İşte o anlamda biz de gençlerimizi korumalıyız. Mayınlı alanlara gençlerimizi sokmamalıyız. Gençlerimiz kolay yetişmiyor, yüreğimiz yanıyor. O gencecik çocuklarımızı kaybediyoruz. Biraz daha doğru söylüyorsun, e, ideolojik e, düşüncelerinden arınıp e, Alevi kimliğini biraz daha gençlerimiz e, öğrenir, daha büyükleriyle birlikte kendi davasına sahip çıkarsa iyi olabilir. Çünkü ideolojilerde farklı eller işin içine girebiliyor. Biz kontrol edemiyoruz. Tabii siyasi düşünce çok ayrıdır. Şunu e, yanlış anlamamak lazım. Alevilik sadece solun inancı değildir.
Yani e, bir sosyalist inanç e, gibi algılanmamalı. Alevilik bir inançtır. Sol, e, sağ siyasettir. Partiler ayrıdır. Türklük, Kürtlük, Çerkezlik, Lazlık ırktır. Bunlar ayrıdır. E, ama e, Alevi inancı çok farklıdır. Özellikle e, ben e, şeyde de sürekli söylüyorum. Ya Alevileri bir ateist gibi gösterme çabası var. Ateizm inanmamaktır. Bu Sünni de inanmaz, Alevi de inanmaz. Ateist olduğu zaman Aleviler akla gelmemeli. Böyle bir yansıtma var. Bu çok yanlış. Yani Aziz Nesin çok saygı duyduğumuz değerli bir aydındır, e, yazardır. Ama iyi bir ateisti kendince ve Sünni kökenliydi. Bu anlamda e, biraz daha gençlerin Alevi inancını daha iyi anlaması lazım. Daha doğrusu bizim iyi anlatmamız lazım. Evet.
Bu arada benim bir sorum var. Bir, bütün Alevi kurumlarının acilen birleşmesi lazım. İki, cemevinin şekli, gençler oraya çekebilmeniz için cemevinin biraz da şeklini değiştirmeniz lazım. Böyle oturarak içeride insan iki saat, üç saat oturamıyor. Çıkıyor, sıkılıyor. Burada hepiniz buradasınız. Buraya koltuk koysak, birazcık daha zamana uysak olmaz mı? Benim sorum bu. Lütfen buna bir şey yapın.
Güzel. Şimdi dedeler, tabii bir şeyi arkadaşlar, bir şeyi değiştirmek çok zor. Örneğin bakın, cemevlerinin tek bir e, sembolü olmalı. Şimdi buraya geldiğimizde kilise belli, cami belli. Çocuk daha küçükken anasının babasının elinde sokağa giderken bura cami diyor. Şimdi cami altı yüz yılda kendini şekillendirmiş, minare ile sembolleşmiş. Kilise işte üç yüz dört yüz yılda o sembolü almış. Cemevlerimiz çoğaldı. Evet, bir sembolümüz olmalı. Sembol çok önemlidir. Şirketlerin bile bir logosu vardır, amblemi vardır. Yani reklamda bir logo önemli. Belki bizim de cemevlerimizin yarışmayla tek bir amblemi, bir logomuz olabilir. Cem'in iç kısmının, tabii o dedelerin alanına giriyor. Ee, Cem'in, Cem'in uzunluğu konusunda hakikaten sıkıntı var. Bunu Ali Rıza Ulu Dede ile bizim dedenin yanında da e, çok tartıştık. İnanç ağırlıklı cemlerin, işte görgü gibi, musait, musaitlik gibi, lokma cemlerinin, Abdal Musa gibi on iki hizmetin tamamı yapılabilir. E, dedeyle bunu konuştuk. Ama bizim perşembe günleri yaptığımız bir nevi sohbet cemi, muhabbet cemi veya e, bilgilendirme cemi diyelim. Bunlar kısa tutulabilir. E, o sizin
Sayın Başkanım, bu konuşmanızı ben e, Cem T V'de de dinlemiştim. Bana göre bu semboller E, İslam aleminin dışında Osiris inancından gelen bir e, semboldür. Ama Kur'an içerikli olarak baktığımızda yüce ev olarak alıntı veren e, inanç yapılarının sembolden uzak olduğunu söyler. Bu bakımdan bu söylemin biraz daha e, çok daha tırmandırıcı olduğunu düşünüyor ve bilgilerinizi sunuyorum.
Teşekkür ederim. Bu cem konusunda e, Rıza Bey bir açıklama yapacak.
Şimdi değerli canımız tek tip, inançta tek tip olmaz. İnanç, zaten tek tipe çevirirsen İslam'ı da biz yanlış algılıyoruz. İslam bir tanedir, çok değildir ama evrenseldir. Herkes yaşadığı ya da ritüellerini yaşadığı gibi yapmaya çalışıyor. Mesela az evvel Ali Rıza Dede söyledi. Bir örnek cenaze erkanı bakın, İslam bir tane. İbrahim'den başlar Muhammed'e kadar. Ama her inanç kendi ibadet ritüelini kendine göre, kendi kültürüne ve yaşamına göre uygulamış. Örneğin Havriye Bey'e gidersin, birinde şarap içer, biri piyano çalar ama cenazesini de yapar. Gelir Alevilerin en büyük bence eksiklerinden bir tanesi, Alevilerin özellikle asimile olmasının nedeni kendi ritüellerini, kendi inançlarını doğru yaşamamalarından. Özellikle cenaze erkanlarına bakın, dede namaz dedi, ben erken diyorum. Bizim cemimizin hiçbir ritüeli kendi cenaze erkanımızda yoktur arkadaşlar. Tamamen sünnününki. O zaman birçok arkadaşımız soruyor, hangisini yapacaksak, Arapça okuyacaksak, anlamadığımız dilde yapacaksak niye camiye götürmüyoruz? O zaman biz asimile olmamak için bir tanesi kendi ritüelimizi, kendi cenaze erkanlarımıza yansıtacağız bu bir. Kültürümüzü ve inancımızı doğru yaşayacağız ama cemevlerinin çok birbirine benzeşmesi de, çünkü öyle tarihi, mesela dergahlarımızın kendi tarihi mimari yapıları var. Erikli Baba yedi yüz yıla yakın bir tarihi mekan. Şahkulu yine öyle. Örneğin e, Hacı Bektaş Veli, gidelim Sucettin Veli, bunlar tarihi eski mekanlar. Bunlar tek yapamazsınız. Ama o coğrafi yapıya göre, bulunduğu mekana göre bir mimari yapı oluşturabilirsiniz. Çünkü Kur'an da diyor ki, yeryüzü benim mescitim. Niyanı dönersen beni görürsün. Yani şekil bir şey tarif etmiyor. Şekillendirirseniz biraz camilere benzetirsiniz. Çok şey olur. Oturmaya gelince arkadaşlar bütün dinlerde secde vardır. İnançların hepsinde secde vardır. Sadece Müslümanlar dedikleri bizim Türkçe'de, Arap coğrafyasında bütün dinlerde secde vardır. Oturursanız secde edemezsiniz. O zaman farklı bir şeye gelir. Çünkü secde Alevi erkanında da, Alevi inancında da, Alevi ceminde de secde olmazsa olmaz.
Şimdi biz eğer iki saat ya da bir saatte belki kısaltabiliriz. Oturamıyorsak bir gencimiz gelip o şeyi özümseyerek, o cemini, o ibadetini özümseyerek yaşayamıyorsa asimilasyon zaten kolay. Onun için secdeye alnı değmeyen derler ki o ibadet yerine gelmemiştir. Secde şart.